Kıyafetin çok güzel.
Teşekkür ederim.
Birazdan moda jürimiz bir bakar bakayım beğenecek mi beğenmeyecek mi? Bir Caner Bey'i de çağıralım da talibini alkışlarınızla. Caner hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Nereden geliyorsun?
Bursa Gemlik Kumla'dan geliyorum.
Oh ne güzel.
Burada ekranları başında bizi izleyen herkese kucak dolusu sevgiler.
Sağ ol.
Genç Osman Ayakkabı Çarşı esnafına, sayacı arkadaşlarıma da, Gürdal Müzik Evi'ne çok çok saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Aynı zamanda bu programda bulunan seyircilerimize ve güzel ekibimize güçlü bir alkış alabilir miyim lütfen?
Teşekkür ederiz. Evet.
Merhaba Dilek Hanım.
Bitti mi?
Tabii ki.
Dur daha yeni başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl gidiyor araba?
Teşekkür ederim. Çok güzel gidiyor Dilek. Çok güzel gidiyor.
Nereden geliyorsunuz?
Az önce söylemiştim ama Bursa Kumla.
O kadar çok şey söyledin ki aklımda tutamadım.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
Ben Bursa'dan geliyorum. 33 yaşındayım. Daha önce iki evlilik yaptım. İlk eşimden bir kızım var.
Allah bağışlasın.
Teşekkür ederim. Ona da buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Öpüyorum. Canım kızımı da. Böyle. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa sorabilirsiniz.
İki evlilik yaptınız. İkisi de bitti sanırım.
Tabii ki, evet. Tabii ki.
Ailenle mi yaşıyorsun?
Tabii, sadece annemle kalıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Ben mi?
Yok. Buradakiler.
Buradakiler derken?
Tabii sen.
Ben bayan ayakkabısı imalatında dikim operatörüyüm.
Ayakkabı dikiyor.
Ayakkabı o. Ben ayakkabıyı çok severim.
Evet, size inanın ki bir çift hediye getirmek isterdim ama hani sizi ikna edebilirsem bir çay içmeye yakından tanıma fırsatını bana verirseniz belki sizin için bir şeyler düşünebilirim. Bu arada sizin için ne için yani size geldiğimi de söyleyeyim. Sempatik ve çok canlı buluyorum ve ben sizinle gençleşeceğimi düşünüyorum.
Konuşmama fırsat yok.
Seninle gençleşeceğimi düşünüyorum diyor.
Genç olacak.
Ha.
Tabii ki.
Ömrüme ömür katacaksın diyor.
Evet, mutlaka.
Yani 36 iken 40 olursun bende.
33 iken.
33 ya.
33.
Evet.
Ay sen de yaşlandıracak mı tam aksine?
40 olursun.
Niye?
40 mı?
Aynen.
Aşk olsun yani.
Yani.
Genç olacağım dedin ya işte, ben neyken 40 olursun.
Ben gençleşeceğime inanıyorum da.
O seninle 20'lerine dönmek istiyor.
15, 16.
Tabii ki.
Yok o kadar inme.
Dilek Hanım.
Evet.
Size gelen talibinizin sizi etkileyebilmesi için onun nasıl biri olmasını isterdiniz ve sizin için ne yapmasını isterdiniz?
Temiz olsun.
Evet.
Sıkıntı yapmasın.
Evet.
Her şeyi boş versin. Benim gibi.
Evet.
Böyle.
Böyle.
Ben her şeyi boş verdim. Ben bu programa geldim. Bu programda huzur buldum.
Ne çabuk.
Ben
Ne güzel.
teşekkür ederim. Senin için bir şarkı söylesem ne dersin acaba?
Hayır.
Hayır dedi.
Peki.
İstemiyor. Gitarıyla da gelmiş.
O zaman ben onu da boş verdim. Senin için şarkı söylemekten de vazgeçtim.
Bak kavradın sen Dilek'i. Güzel. Doğru yolda gidiyorsun.
Bana hep sanatçılar geliyor ama neden böyle oluyor?
Teşekkür ederim Zuhal Hanım. Ben sanatçı değilim. Ben sadece hobi olarak yapıyorum bu işi.
Hayır. Biri böyle saz çalıyor, biri gitar çalıyor.
Hobi. Ama hobisiymiş onun.
Tabii.
Profesyonel değilmiş.
Profesyonel değilim kesinlikle.
İyi biraz çal o zaman ama çok kısa olsun, çok uzun istemem, sıkılıyorum.
Paravanı açalım. Ne yapıyorsun?
Bana hangi şarkıyı söyleyeceksin?
Sıkılıyormuş.
Orhan Ölmez'den bir parça okumak istiyorum.
Kısa olsun yalnız, çok vaktimiz yok ya.
Kısa tabii ki.
Al gitarı eline. Ercan da getirir o esnada. Kısa böyle bir... Madem çok istedin. Heh.
Bilemezsin neler gördüm, ne düğümler çözdüm. Çok yol aldım senden sonra, neler açtı gönlüm. Her şeye çözüm bulsam da kalbim hala senin sanki. Aşkın bende çıkmaz sokak, çözülmeyen düğüm gibi. Her şeye çözüm bulsam da kalbim hala senin sanki. Aşkın bende çıkmaz sokak, çözülmeyen düğüm gibi.
Sesini duymayı özledim, elini tutmayı özledim. Yüzünü görmesem bile adımı söylemeni özledim. Sesini duymayı özledim, elini tutmayı özledim. Yüzünü görmesem bile adımı söylemeni özledim. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ağzına sağlık. Ağzına eline sağlık.
Alkışlar elleriniz dert görmesin efendim. Çok sağ olun.
Amin. Dilek beğendin mi?
Peki Dilek Hanım.
Çok.
Peki açalım o zaman paravanı. Buyursunlar.
Unut demek dile kolay, ateş düştü yeri yakar. Anlamaz ki o zalim yar, gezer gezer uzaktan bakar. Seni ben işte böyle severim, böyle sevince yaşarım güzelliğince, solarım seninle ben de.
Kararını öğrenebilir miyiz Dilek?
Olumsuz.
Olumsuz dedi Caner.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Renklendirdin.
Maksat gönüller bir olsun.
Tabii ki. Seni şimdilik böyle alacağım dışarı. Daha sonra istersen locaya geçebilirsin.
Hı?
Caner'e bir alkış lütfen.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.